Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Profesör Doktor Murat Binbay. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizler için çok ilginç bir konuyu anlatacağız. Bu konuyu nereden esinlendim? Son zamanlarda bana muayeneye gelen hastalarda şöyle bir soru var. Doktor bey, benim büyük bir prostatım var. Bana lazer prostatektomi önerdiler ama aynı zamanda robotik cerrahi ile adenomektomi adı verilen ameliyatı da önerdiler. Siz ne dersiniz? Hangisi sizce daha iyi? Adlı sorularla karşılaşıyorum ve bunların da cevabını vermek istiyorum. Evet, büyük bir prostat var. Ne demek büyük prostat? Yaklaşık 150 gramın üstü prostatları biz artık bayağı büyük prostat olarak nitelendiriyoruz. Tabii ki günümüzde endoskopik ameliyatlar var. Yani hiç vücudun hiçbir yerini kesmeden, mesaneyi, idrar torbasını açmadan tamamen penis yolundan girilerek yapılan ameliyatlar var ve oldukça konforlu ameliyatlar. Bu ameliyatlarda lazer cihazını kullanıyoruz. Lazerle hem kanama olmasını engelleyip hem de prostatı gayet güzel bir şekilde aynı portakalın içerisinden meyvesini soyar gibi soyup idrar torbasına atıyoruz ve burada özel aletlerle prostatı parçalıyoruz. Çok güzel. Evet, bu konuda da oldukça tecrübeliyiz. Ama her erkek veya her insan aynı değil. Sonuçta prostata ulaştığımız yol penisin içerisinden kalın bir aletle giderek bu prostata ulaşıyoruz. Bu konuda ince aletler de kullanabiliyoruz ama prostat boyutu arttıkça sizin bu penis içindeki yolda yaptığınız manipülasyonun süresi artıyor. Yani çok uzun süre, 1,5 saat, 2 saat penisin içerisinden bu prostatın diseksiyonuyla, yani sıyrılmasıyla uğraşıyorsunuz. Böyle olduğu zaman çok güzel bir ameliyat yapsanız bile, hasta ameliyattan sonra inanılmaz güzel işese bile, nadiren de olsa bazen idrar yollarında darlıklar oluşabiliyor. Bu idrar yollarında darlık oluşması aslında bize prostat büyümesinden çok çok daha büyük problemlere neden olabiliyor. Hasta ameliyattan sonra erken dönemde çok güzel işerken bir süre sonra idrarda yanmalar hissetmeye başlıyor ve giderek idrar akımızı zayıflıyor ve bir bakıyoruz idrar yollarında bir darlık gelişmiş. Tabii ki bu nahoş istenmeyen durum hem bizlerin hem de hastanın canını sıkan bir durum. Lazer endoskopik cerrahilerinden sonra ortaya çıkan ikinci önemli durum ise idrar kaçırma. Bu idrar kaçırma günde birkaç pet kullanma gereksinimini sağlayacak kadar fazla olabildiği gibi Ufak tefek damlalar şeklinde idrar kaçırmalar şeklinde de olabilir. Genellikle güzel yapılan bir cerrahide eğer sfinkter zarar görmemişse ameliyattan yaklaşık 3 ay içerisinde bu idrar kaçırmalar minimal hale gelir. Tabii ki ülkemizde özellikle namaz kılan insanlarda ciddi bir idrar kaçırma olmasa bile bazen abdest aldıktan sonra olan bir damla bile idrar kaçırma bu hastalar için ciddi sorunlar yaratabilir. Peki eğer prostat büyükse robotik cerrahi için ne düşünüyoruz? Robotik cerrahinin de tabii ki negatif tarafları var. Bir kere karından giriyoruz, karnı gazla şişiriyoruz. O yüzden hastaların ameliyat sonrası bir gaz şişkinliği şikayetleri oluyor. İkinci durum ise idrar torbasını açıyoruz. İdrar torbasını açtığımız için lazer ameliyatlarından sonra ikinci gün sonda çekilebilirken bu robotik cerrahiler sonrası 5-6 gün hastanın idrar sondasıyla kalmasına neden olabiliyor. Bunlar negatif tarafları. Öte yandan robotik cerrahide penis içinden herhangi bir manipülasyon yapmadığınız için idrar yollarında darlık olması gibi bir nahoş durum bu robotik cerrahilerden sonra gözükmemekte. Yine prostatın içerisine prostat çıkarttıktan sonra gerekli rekonstrüksiyon yapıldığı için yine kanamalar üzerine oldukça etkin bir şekilde kontrol edebilme imkanına sahibiz. Tabii bence en önemli şeylerden, avantajlardan bir tanesi de özellikle idrar tutma kaslarını ters yönde çekiştirilmemesinden dolayı bu hastalarda ameliyat sonrası idrar kaçırma ihtimali bir lazer endoskopik cerrahiye göre çok çok daha az. İşte burada bu hastalarla bunu karşılıklı konuşmak lazım. Belki de kişiye göre davranmak lazım. Şimdi büyük, geniş bir işeme kanalı olan bir insanda endoskopik cerrahi çok rahatlıkla yapılabilir. Yine özellikle membranöz üretranın uzun olduğu vakalarda lazerle endoskopik cerrahi bu hastalar için de oldukça güvenlidir. Öte yandan idrar yollarında bir darlık varsa bu konuda geniş aletlerin buraya sokulmasından hasta imtina ediyorsa veya hasta hiçbir şekilde bu üretra darlığı riskini almak istemiyor veya inkontinans riskini minimalize etmek istiyorsa bu durumda da robotik cerrahinin daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Önemli olan şey şu, her iki yöntem de aslında kabul edilebilir yöntemler ama tabii ki kişiye özgü tedaviler, herkesin ameliyattan sonra beklentileri farklı olabilir. Bu yüzden bu konuları, her iki yöntemin avantajı ve dezavantajını hastalarla beraber konuştuktan sonra o hasta özelinde en uygun tedavi seçmek daha doğru olacaktır. Hepinize sabrınızdan dolayı teşekkür ederim.